Topladım abi. Hemen.
Ben buradan nasıl ben buradan nasıl yazacağım ya?
Bu ne oğlum?
Gemi çok kötü duruyor ya üç boyutta.
Transformers direkt ya.
iki boyutla şey yap.
Ne?
iki boyutta gir. üç boyut aşırı kötü. İtici geliyor ya üç boyutta.
Gemi çok kötü duruyor ya.
iki boyutla.
Üç boyut görmem lazım. Bak kaliteyi de maxlamam lazım. Taşa çek, taşa çağır adamı, taşa çağır.
Oğlum ne kadar çirkin bir gemi bu ya.
Ya dur, daha gemiyi görmeden hemen çirkin.
<laughs> Adam konfeti diyecek şimdi ya kral.
Spektrum'a dizip şey yapamıyor muyuz?
Hangarına bakayım.
Oo, sil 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 direkt sil. Şey hesabı sil direkt.
Şey özelliği yok mu peki bunda? Aa, sadece prizmatik mi var buna? Bir de hasar şey hızla koymaları lazım.
Ya ben diyorum ya bu gemiye şey koymaları lazım. Absorbe olayı koymaları lazım.
Şey Vega Şimşek, Vega Şimşek koymaları lazımdı.
Çok mantıklı olurdu ama yok işte.
Vega Şimşek koymaları lazımdı buna.
Evet.
Bir de gemide de arkasında jeneratör eklemişler gibi duruyor abi. Hani ekstra bir hız özelliği de mantıklı olurdu yani.
İşte eklemişler zaten. Eklemişler. Adam onu da yazmış bir de. Jeneratör ekledik yavaş olmasın diye.
Hadi bakalım biz de deneyelim.
Modül var.
Bakalım.
Ne kadar çirkin bir gemiymiş ya.
Ya bilmiyorum abi. Yani saçma sapan gemi çıkarıyorlar ya.
Hayır, modülüm yok.
Çıkardık demek için zaten bu şeyi de öyle çıkardılar. Şu şekilsiz olan Basilisk'i.
Ama bunu çok isteyen var. Bunu çok isteyen vardı, o yüzden çıkarttım.
Basilisk zaten çıktı.
Abi yani ne mantıkla çıkardılar ben onu da anlamadım ki onu yani.
Ben haritada ben haritada bir tane görmedim Basilisk.
Ben bir gemiyi görmek için girdim, bir daha girmedim.
Ama çünkü ekip gemisi ve bizde ekip yok.
Abi gemiye geçince F P S düşüyor. <laughs> Bu ne ya?
Sen de Yasin'de şimdi modülde vardır.
Bakayım bir dur.
Spectrum modülleri.
on yediye on yedi değil mi? Ula birer tane de arttırsalar golden aktaracağım, uğraşmayacağım yani.
Özellikle gol olurdu oğlum o zaman. O zaman
Hızı aynı, şeyi az da lazeri az. Yani hızı aynı. on sekiz hız.
tam işte olayı o zaten biraz daha şey.
Ya bu çok kastı.
Bu gemi oynanır mı sizce ya? Bana oynanmaz gibi geliyor ama.
Abi yeteneği güzel de hani tutucu programı kullanan adamlar için bu yetenek hiçbir işe yaramıyor ki.
Özellik attığın gibi adam vurmayı bırakıyor.
He, adam özellik hattından da vurmayı bırakıyor otomatik. Ne anlamı var ki? Yoksa ben Berserker oynarım abi. Berserker'den çıkmam. Berserker geçiyorsun, adamlar zaten fark etmiyor çok toplu savaşta. Tek atıyorsun adamı. Kendine tek atıyor daha doğrusu.
Doğru.
O yüzden neyi eksik koyduk? X bir atlama mı? Tamiri koyduk.
Ya şunu bir iki boy salsana.
Dur dur dur. Daha slot dizeceğiz ya.
Allah Allah.
Sen farklı mısın?
Bulamıyorum. Neyi eksik koydum ya? Neyse at şunu gitsin. Bakalım modülüm var mı?
Kararlı modülü üç beş bir şey ver la.
Kalkanı kaç kalkanı var?
Hiçbir şeyim yok la.
Senin nasıl yok oğlum normal spektruma?
Yok. Sıfır. Garip.
Normal, normal spektrum modülleri buna plus oluyor mu?
Oluyor. Normaller her zaman
Bende olmadı. <laughs> Bende yok,
Ciddi,
plusları oluyor.
görünmüyor.
ciddi olamazsın.
Her zaman normaller plusları olur.
Şu seviyesiz B O üçleri satsam mı?
Ya benim Spektrum'da güzel modüller vardı ya.
Kararlılar.
Kararlılar oluyor da. Bende kararlı modül olması lazım ya.
Ha kararlı.
En azından sarı modülü aldım diye hatırlıyorum. Ya da hiç oynamıyorum diye almadım mı ben ya? Neyse. Bir sonrakini alırız o zaman.
Dur benim normal spektrumda da güzel modüller var.
Ama gemi direkt şey gibi böyle tasarım paketiymiş gibi duruyor yani.
Hmm, tasarımlı gelmiş direkt.
Hazır direkt tasarımlı gelmiş gibi.
Bak bu bu gemiye var ya Empyrean çok güzel olur ha.
Ya yok ne Empyrean'ı. Gemi buz çok güzel olur buzlu. Lan petimde buz yok benim Yasin.
<laughs>
Petine frost tak.
Kasıyor ya F P S.
Petine frost tak Yasin.
Gemi çok küçük duruyor. Ben biraz daha büyük durmasını isterdim ya. Sırf yasak kat çıkmışlar diye gemiyi küçültmüşler.
Geliyor mu?
Şu konfiyi ayarlayayım da.
Ha, Ben
Kaçta gidiyor? beş yüz seksen sekiz'e gidiyor.
ben çıkacağım.
Apo duymadım seni.
altı yüz.
Ee, ben çıkacağım abi. Teşekkür ettim.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Allah'a emanet.
Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar.
Biz yine buralardayız.
Yarın durumu söylerim.
Yine yaparsan gelirsin.
Tamamdır abi. Geceniz güzel olsun ya.
Hayırlı geceler.
İyi geceler, Allah'a emanet.
Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar.
Sağ ol. Sağ ol.
Oha arkasından çıkarttığı şey çok fazla. Kaç tane? üç altı tane mi çıkartıyor?
beş tane şeyi var abi.
beş tane mi?
Evet. Abi benim hangar çok donuyor ya.
Hadi Spectrum'da ilk kill
Benim bu hangarı da çözmem lazım.
al. Tamam.
Beni, beni çok engelliyor bu.
Oğlum ne vurdu lan o?
Bir şeyleri satacağım.
Ha tamam. Spectrum Plus'ta ilk kill alıyordur.
La savaşmayın la.
Özelliğim bitince tek attı. Kendim...
Gemi zaten fazla hasar azaltmıyor. Şey gibi değil. Citadel Plus gibi değil.
Yok özelliğim bitince tek attı. sekiz saniye çok az ki.
Özellikle yüzde yetmiş azaltıyor yani. Spectrum şey ee, diğer gemi gibi değil yani.
sekiz saniye çok az.
Citadel Plus gibi değil.
sekiz saniye çok az ki.
Şöyle bir halka geçelim.
Ama hızlı mı geliyor? Yo hızlı da gelmiyor oğlum.
yüz seksen saniye. Bekleme desteğim var mı ki?
Hermes vardı, yüzde on vardı, yüzde on vardı.
Şimdi geminin arkasında beş tane şey var. Ha, gemi beş yüz elli dokuzda gidiyor halkada. Ya pek de bir anlamı yokmuş yani.
Var, Xbox var, T P var. Kaç kalkanım var?
Böyle çok da bir hız değil bu.
Kalkanım da çok yok. bir nokta sekiz. Hidralı.
Ya yüzde yirmi beş destek işte. Yetenek basacağım, bakayım beni tekleyebilecekler mi? Bastım ulan. Bir bana bir tek atın lan.
Gerçi gemide bir şey yokmuş ki.
Hı hı.
Ana. Çok iyi ya. Benim yüzde yirmi kalkan yüzde on canım gitti adam. yüzde on canı var. Bana vurdu hadi. Şu gemiye bir ateş çek özelliği gelirmiş o zaman ya. Ateş çeki basıp şeyi bu yeteneği basacaksın, herkes kendini patlatacak falan.
Atla atla.
Mükemmel olurmuş.
Sonra herkes Spectrum oynasın ha.
Yine eksi yedi.
<laughs> Hadi oynasın abi.
Yine eksi yedi.
Meta değilsin abi. Sıkıldım Gole Plus Pusat Plus'tan ya.
Başka çok kötü.
Gemi yeteneği bir buçuk dakika mı? Tabi desteğim var mı? Varmış yüzde elli.
Gel buraya ateş edeyim.
Mük.
Bugün bunun çıkışı çok kötü olur.
Şöyle aşağı ama küçük duruyor ya. Normal spektrumdan aşırı küçük. Arkadan iyi.
T C'ye sıkarım ama. Bunlar T C'ye sıkıyor. Bunlar bana da sıkıyor. Aha Malahum.
Ha, delme mi oynuyorum manyak?
Malahum da sıkıyor mu? Gemim artık tamir olabilir mi? Gemim tamir olmayı sevmiyor galiba.
Aha da bastım yeteneği.
Neredesin Yasin? Harita ver harita, neredesin Yasin?
Yani adam kendini kesecek ya. <laughs> Çok iyi ya.
Neredesin Yasin?
Ha, iki sekizdeyim, nerede olacağım? Çok iyi ya. Bu aşırı iyi yani. Ya sen sekiz saniye dayanıyorsun ya abi. Sen sekiz saniye halkada böyle yeteneği attın bekliyorsun ya. Eğer adam sekiz saniye boyunca sana vurursa adam sonunda ölüyor. Burguda vurursa yani. Kendini kesiyor otomatik. Öyle bir güzel yanı var.
Kim sekiz saniye sana vuracak oğlum?
Ne bileyim işte. Diyorum ya, özel ateş çek özelliği olsa çok iyi olurmuş. Basardım böyle çekerdin, adam farkında bile olmadan patlardı. Aa, yan, yan buz atmış. Satarız. Bir buz daha atsa keşke ya. Şöyle saatte bir buz atsa. Slotun şeyini çıkaracak.
Canı ne kadar var? Yani
Can yedi yüz elli k falan bende halkada.
sekiz yüz doksan K gümede.
Az değil yani.
Geminin şekli aşırı küçük. Bir tık daha büyük olsun isterdim ya. Hani tıklama şeyini dert etmezdim. Normal spektruma göre aşırı küçük yani.
Neredesin sen? İstasyonda mı?
Hangardayım. Ama gerçekten arkadan güzel duruyor gemi. Bizim hasar azaltması bir tık düşüş sıkıntı. yüzde elli hasar azaltıyor. Tabii bunu zor durumda kullanacaksın yani, düz değil. Bak bir daha basıyorum. Sen de bana vur abi. Burguya geç.
Birbirimize vuralım.
Tamam.
Özellikleri aynı anda açıp.
Geçiyorum şeye.
Aç özelliği.
Dur. X dört R S B koyayım. Evet, hazır mısın?
Sesini kapattım. Hazırım.
Basıyorum, bastım. İlk hangimiz ölecek? <laughs> Hem birbirimize vuruyoruz hem kendimize vuruyoruz. <laughs> Allah Allah ya.
Ay. Kıdemlisini veremedim ya.
Ne anlatıyorsun lan sen?
<laughs>
Hermes farkı abi. Dur bakayım.
Gerçekten garip bir gemi. Ama gerçekten hani modülümüz olsa kullanılır savaşlarda. Güzel bir gemi.
Ya beş yüz seksen sekiz de gidiyor.
Hızı çok yavaş ve hiç modül yok ya.
altı yüz on sekiz. yüzde on hızın olduğunu düşün. altmış bir arttırır. altı yüz yetmiş, altı yüz seksenle gidersin.
Ya şu gemiyi oynarken şahsen hızı takmam ya. Düşün, min, Mindi bununla dönersin ha rahat.
Mint kendini keser.
Ha Mint sana vurdum basacaksın sekiz saniye, Mint kendine vuracak da işte Mint sürekli dönüyor. Ebedi kapı belki. Gerçi hakikaten ebedi kapıda bile kullanılır.
Ebedi kapı için aldım ben direkt.
Ama biraz kas.
E, delme bulamazsa ne olacak?
Zaten kendine vuracak yaratık.
Hemen üç boyuta çekelim. Hepsini vurmuyor da işte. Ya sana yüzde otuz hasar vuruyor ama kendine yüzde yüz vurduğunun yüzde yüzünü yiyor. Mantık bu. Güzel. Beğendim.
Herkesin vurduğunu kendi vurduğuna yansıtıyor değil mi?
Aha. Tek gemiye yansıtmıyor sadece kendine.
Tek gemiye yansıtsa güzel olabilir mi?
O çok saçma. O başka bir gemide var zaten de.
E tamam, Disruptor'da var da Plus gemisinde yok.
O aşırı güçlü o da ya.
Prizmatik özellikle şey de var ona bakarsan.
Buz petini de çıkart bakayım, buz peti nasıl duruyor.
Ya geminin şeyi çok sıkıntı. Hani yeteneği sekiz saniye sürüyor. Hani normal Spectrum bile on beş saniye falan herhalde. Hani bu gemi bir tık daha tank olması lazım. Ona bakarsan. Hani iki roket atar belki. Çünkü hızı fazla, lazeri az.
Aha, Oli de çekmiş.
Yeteneği hani yansıtması mantıklı ama hani tutucu kullanılan bir oyunda yansıtma ne kadar mantıklı bir gemi çıkarmak onu bilemem. Şahsen gereksiz. Ayarlar düşükken iyi duruyor. Çok kötü değil.
Ayarlar yüksekken de güzel duruyor ya.
Ayarlar yüksekken biraz çamurlaşıyor gibi.
Yok be, bende güzel duruyor. üç boyutlu ayarlar yüksek.
Şu arkayı
Full ayar açık. İtici durmuyor.
ama F P S'i gerçekten düşürüyor. on dört.
elli F P S.
Yani iyi arkadan gerçekten güzel ama önden birazcık itici.
kırk beş elli full her şey ayarlar açıkken. otuza düştü bak şimdi. otuz altıya bir düştü.
Yani şuna birazcık kış efekti eklesin. Zaten Frost'a benziyor yani. Gel bir daha V S.
Dur ben de zehirliyim. Oha, iki yüz k vurdu. Kaç canın var burada?
Benim şu an altı yüz otuz dokuz var.
Bende altı yüz yetmiş var.
Tamam işte sende on can fazla. Bende beş hasar fazla. Pardon, beş can fazla sende. Bende de beş hasar. Evet. Kim zehir atıyor ya?
Geldim.
Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir, başla. Sen geç attın yeteneği. Ama fark etti mi? Bize geri yansıyan hasar görünmüyor ha.
Dur bir şey bir şey deneyeceğim.
La dursana.
Sen R S attığında kendini kesiyorsun. Ben sana R S atmaz, U C atarsam sen patlıyorsun.
Hı?
R S atmazsam sen patlıyorsun.
Evet, daha kendimi daha hızlı kesiyorum. Şöyle bir saçmalık var. Hani vuruyoruz ya abi. Hasar azaltma var ya hani. Sen adama vurup kendine yansıttığın hasar normal geliyor. Yani o da azaltılmıyor. Mesela ben sana yüzde yüz vuruyorum. O yüzde yüz bana yansıyan hasar yüzde yetmişten azalmıyor. yüzde otuz vurmuyorum yani.
Hadi gidelim minde.
Yeteneği şeyi sıkıntısı bu abi. Spektrumla savaşıyorsan hiçbir anlamı yok. Gene yüzde yüz yiyorsun. Kendine geri yansıyan hasarda.
Adama ne kadar vurursun, vuracak, vurman gerekiyorsa o kadar ölüyorsun.
Aşırı saçma ya. Hani bari kendime geri yansıyan hasar da düşse. O zaman iyi olurdu da.
Hadi hadi iki spektrum.
Şey var mı?
Mint.
Mint var mı?
Mint var, mint var hadi.
Bende pet yok. Pet yok bende.
Bende pet var da düşman bulucu yok.
Ya kesemeyeceğiz zaten. Gemide hiçbir şey takılı değil.
Özelliğin,
Pet yok yani.
özelliğin bir dakikası var. Çık listesi. Bu arada böyle dönülüyorsa var ya iki gemi.
Gemiyi yavaştan dizelim. Kullanırız biz bunu ya. Şunu yediye dört beş altı.
Bir dakika yirmi saniye var.
Modül olmaması sıkıntı ya. Niye olmadı ki?
Bende modül olması lazım bu arada.
sekiz dokuz. Ya almamışım ya da daha ayarlamadılar.
Link var.
Bir hemen halkayı koyalım.
Evet A B L.
Girdin mi lan?
Yok yok, özelliği bekliyorum. Özelliğimiz aynı anda gelecek neredeyse.
iki beş.
Ee, şunu alabiliriz.
Ne o?
on arttırılmış kalkan delme, beş arttırılmış kaçınma. Gerçi bu sadece diminisher.
İşte onu eklerler muhtemelen.
Sentinel One vardı.
Onu alalım. O bende var zaten ya.
Sentinel sende var mı?
Hı?
Diminisher Plus gelirse diye mi?
Yok yok, burada spektrumu vardı. Spektrum vuruyor.
O roket hasarı falan o, o bende olması lazım ya. Aldım diye hatırlıyorum ama. Ben şunları açalım da.
İsabette de F M.
Burada çıkmış gerçi.
Kaç K kalkanın var Yasin?
Benim iki nokta üç yüzde elli destekli.
yüzde elli destekli. yüzde yirmi beş aldın yani destek olarak.
Ha, şu an yüzde beş şey var.
Şu an yüzde elli destek var totalde sende.
Evet.
Şeyle birlikte. Şeyi merak ettim.
Ya alırsan iki nokta yediden falan olacak işte. Ben ne kadar fark eder hiçbir anlamı yok. Delme vurdum hadi zaten ölüyor.
Bende iki nokta iki var. B O üçlerim şey on üç level.
İşte iki nokta üç var işte bende.
Bir şey fark etmiyor. Seninkiler on altı level. Hadi gerek.
Dur. Şunları ayarlamadan olmaz.
Al.
Lan ne sıkıyorsun?
Yanlış gel Luba gel. Ana buradaki tasarım güzelmiş.
Şekle bak ya. <laughs> Çok kötü duruyor şekli ya.
Burada güzeldir. Keşke şöyle bir şey olsaydı bu gemi. <laughs> Şuradaki tasarım güzelmiş.
<laughs> Evet.
Sonra biliyorum ben.
Ben halkada hemen basayım yeteneğimi. Şimdi kendi yüz... Daha yetenek attım hemen döndü namussuz ya.
Ben de attım.
Bak seni salmıyor. <laughs> Dur şunu atayım da dönsün bana.
Ben yeteneğimi de kullandım. Hadi sen de vur.
Cidden niye dönmüyor lan?
Ben tanklıyorum çünkü. Niye?
O zaman ben burgu geçeyim yani.
Ben bunu geçerek özellik başlattım ya ondan. Ve hasar yiyince işlemiyor mu?
Siz
İlk defa birisine bu kadar uzun süre vuruyor biliyor musun? <laughs> Normalde dönmesi lazım.
Oğlum M attıktan sonra patladım. Tamam gel çek ya.
Tamam.
Dönülmüyor. Saati bir yapmışız, çıkalım.
Hadi hayırlı geceler. Alo.
Alo.
Ha.
Evet.
Hadi hayırlı geceler mesela. Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet, hayırlı geceler.
Hayırlı geceler abi. Evet. Gemi oynanabilir. Yani savaşlarda aktif olarak iş yapması için modül lazım tabii ama.
sekiz saniye olması özelliğinin çok kötü ya.
Hay yani o biraz sıkıntı. Yani sekiz saniye hani şey desin, ilk sekiz saniye şöyle gerisinde normal olarak aynı devam etse.
Ha, ilk sekiz saniye hasar geri yansıtıp sonradan yansıtmamaya devam etse bak o da olur.
Yani abi sekiz saniye hani bu savaşlarda aşırı kısa bir süre.
Veya prizmatik de hasar yansıtma özelliğini ayrı özellik olarak koyabilirler.
Ya o da olabilir.
Hasar yansıtma sekiz saniye sürerde, prizmatik en azından bir on saniye on beş saniye sürmesi lazım.
Ama dediğim gibi yine karşınızda bir Spectrum Plus varsa siz ona atak yaptığınızda o özellik açarsa özellikten yansıyan hasarı sizin yeteneğiniz kısmıyor. Yine aynı hasarı yiyorsunuz. Yani vurduğunuz hasarın yüzde yüzünü size geri yansıtıyor. Yetenek hasarı olarak geçtiği için.
Evet.
Yani size geri lazer hasarı olarak yansıtmıyor.
Mayın hasarını da azaltmaz o zaman bu.
Yetenek hasarı. Ha?
Mayın hasarını falan da direkt yer.
Evet. Ya zaten Spectrum bu şey prizmatik kalkan yeteneği Citadel'da da aynı. Sadece lazer hasarını azaltıyor. Ama bu yeteneğin yansıtma özelliği ekstra olarak lazer hasarını yansıtmıyor. Yetenek hasarı olarak veriyor geri sana. O yüzden senin yeteneğin açıkken aldığın, geriye aldığın hasar azalmıyor.
Beni çek, beni çekmedi ya. Hammer Claw Plus kullanırım daha iyi diyen var.
Yani güzel gemi. Oynanır. Arada girilir, savaşılır.
Neyse çıkış alalım.
Şekil olarak sadece arka taraftan güzel. Genelde yukarı doğru uçun.
Sırttan güzel görünüyor, evet. <laughs> Kaçarken güzel foto verirsin.
Ama gemi aşırı küçük duruyor yani normal spektruma göre.
Kaçarken güzel foto verirsin ya, sorun olmaz. Bu spektrum var mı hiç sende?
Hız olarak da bir full chart'ta bakalım ne kadar da gidiyor. altı yüz on sekizde gidiyor chart'ta. Yani. Hani şu kadar arkasından şey çıkan bir geminin bu kadar yavaş gitmesi biraz garip. Şuna bak. Hani şu şeyi kısmını bu kadar abartmışlar ama gemiye hiçbir faydası yok. Şuraya da lazer koymuşlar iki tane. Ne, ne alakaysa. Yani görüntüyle yeteneğin alakası yok yani. Niye böyle saçmalamışlar anlamadım. Tabii önceki çıkarttıkları gemiye bakarak bu gene bir, bir şeye benziyor en azından. Yani şu geminin şekline bak ya. <laughs> Aşırı saçma. Evet. Daha anlatacak bir şey kalmadı. Gemi bu kadar.